Elhamdülillah ve selamu ala Resulullah. Hafız İbni Hacer el-Eskalani rahmetullahi aleyhin Bulugul Meram adlı eserinde misafir ve e, yolcunun yolcunun ve hastanın namazı konularında okumaya devam ediyoruz. Namaz kitabında dört yüz altmış üç nolu hadis-i şerif. Ve an Muaz radıyallahu anh kale demiştir. Muaz radıyallahu anh'tan şöyle demiştir. Harecname Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle çıktık. Fi, fil gazveti Tebuk, Tebuk gazvesinde fekâne yusellu zuhuru, zuhri, e, öğle namazını vel asrı, öğle ve ikindi namazını cemiyan, cem ederek kıldı. Vel mağribi vel işa, akşam ve yatsıyı da cemiyan, cem ederek kıldı. Revahu Müslim. dört yüz altmış üç nolu hadisi tekrar okuyorum. Muaz radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le Tebuk gazvesine çıktık. Öğle ile ikindiyi toptan, yani cem ederek, akşamla da yatsıyı da toptan kılıyordu, cem ederek kılıyordu. Bu hadisi Müslim rivayet etmiştir. Şu kadar var ki hadisin bu lafızlarla ya sadece ce-, cemi tehire ihtimali vardır yahut her iki ceme de e, muhmeldir. İkisine de o-, olma durumu vardır. Hadisi Tirmizi şu lafızlarla rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güneşin zevalinden önce yola çıkarsa öğleyi ikindiyle beraber kılmak üzere tehir ederdi ve ikisini top, toptan yani cem ederek kılardı. Güneşin zevalinden sonra yola çıkarsa ikindiyi acele, tacil eder, öğleyle beraber alır ve öğleyle ikindiyi de cem eder, toptan kılardı. Tirmizi'nin bu hadisi adeta mevzu bahis olan Müslim hadisinin şerhi ve tafsil etmektedir. Ancak Tirmizi onu tahric ettikten sonra bu hadisi hasen ve gariptir. Kuteybe bunu yalnız başına rivayet etmiştir. Kuteybe'den başka onu Leys'ten rivayet edeni bilmiyoruz demiştir. Ehli ilim arasında malum olan Muaz'ın hadistir. Bu hadis İbn Zübeyir ve Ebu Tufeil'den, o da Muaz'dan rivayet edilmiştir. Lafız şudur.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Tebük gazvesinde öğle ile ikindiyi ve akşamla yas, yatsıyı bir arada kılmıştır demişlerdir. Hal böyle olunca e, cem-i takdim rivayetinin subutu göz, söz götürür. Yalnız e, El-Müstahrec'in rivayetinde bir diyecek yoktur. Zahirilerden İbn Hazm cem-i tehiri caiz olduğuna kail olmuştur ama cem-i takdime cevaz vermemiştir. Çünkü cem-i tehir hakkında rivayet sabit, cem-i e, takdim hakkındaki gayri sabittir. Nehai'nin mezhebi de budur. Bu kavil İmam Malik'le İmam Ahmet bin Hanbel'den e, gelen birer rivayettir. Yolcu hakkında namaz vaktinde kılmak mı yoksa toptan cem ederek kılmak mı eftal ol, olacağı meselesi bu dahi ihtilaflıdır. Şafilere göre namazları vaktinde e, kılmak cem etmekten eftaldir. Malikilere göre cem, cem etmek mekruh, mekruhtur. Hatta bazı Malikilere göre cemi yalnız özür olursa caizdir. İbn-i Kayyım El-Hedyun Nebevi adlı eserinde izah ettiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yolculuğu esnasında birçok kimsenin yaptığı gibi e, namazları cem etmiyordu. Konakladığı zaman da cem etmezdi. O ancak seferde pek acele geldiği zaman ve bir, bir de namazdan sonra e, hemen yola çıkacaksa iki namazı bir arada kılıyordu. Nitekim Tebük hadisinde de beyan edilmiştir. Seferi değilken iki namazı bir arada kıldığı yalnız Arafat ve Müzdelife'de vakı olmuştur. Bunun da sebebi İmam Şafii'nin de dediği gibi onlarda, onlardaki vakfelere bitişik olmasıdır. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin bunların cemi e, hac ibadetinin tama, tamamından saymıştır. Menasik hac e, denilen bu ibadetleri iki namazı bir arada kılmak için sebep addetmiştir. Diğer e, mezhep imamlarına göre ise burada cemlerin sebebi seferdir. Buraya kadar e, gördüklerimiz seferde iki namazı bir arada kılmaya dair konulardı. Hazarda yani evinde yerinde olanların cem edip e, edememesi Buna gelince ekseri ulemaya göre, yani alimlerin çoğunluğuna göre hazarda, yani yolcu değilken evinde yaşayan kimse için cem caiz değildir. Çünkü e, namazların vakitlerini bildiren hadisler meydandadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in namaz vakitlerine gösterdiği dikkat ve ehemmiyet e, tevatüren sabittir. Hatta İbn Mesud radıyallahu anh'tan şöyle gelmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i hiçbir namazı vaktinin gayretinde e, kılarken görmedim. Yalnız iki namaz müstesna. Müzdelife'de akşamla yatsı bir arada cem etmek toptan kıldı. O gün sabah namazını da vaktinden evvel kıldı demiştir. Vakıa, işin gerçeği İmam Müslim İbn Abbas radıyallahu anh'tan şöyle bir hadis rivayet etmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de hiçbir e, korku veya yağmur olmaksızın öğle ile ikindiyi, akşamla yatsıyı bir arada kıldı. İbn Abbas Hazretlerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bununla ne yapmak istedi diye sorulmuş. O da ümmetine güçlük çıkarmamayı murat etti demiştir. Fakat bu hadisle ihticaç doğru değildir. Çünkü yapılan cem-i tehir mi yoksa cem-i takdim mi idi bilinmiyor. Bunların birini rey ile e, tayine imkan yoktur. Çünkü tahakküm olur. Şu halde bu hadiste ameli bırakıp umumi evkaf hadislerine müracaat etmek icap eder. Sahabe ve tabiinin fiillerine gelince bunlar bazılarına göre hüccet olamazlar. Bazıları İbn Abbas hadisini tevil ederek bundan muradın e, suri cemdir demişlerdir. Kurtubi'nin bu tevili beğenmiş ve tercih etmiştir. İbni bazıları bazıları İbn Abbas hadisini tevil etmiş. Bunlar e, bunlardan murat suri cemdir. Yani e, mecazi anlamda cemdir. Kurtubi bu tevil beğenmiş ve ter, tercih etmiştir. İbn Macişun ile e, Tahavi bunu cezmen kabul etmişlerdir.
İbn Seyyidin Nas da bunu takviye etmiştir. Zira Buhari ile Müslim'in Amr ibn Dinar'dan, o da Ebu Şasa'dan şu hadisi tahric etmiştir. Dedim ki ya Ebu Şasa, zannederim öğleyi tehir etmiş, ikindiyi acele kılmış. Akşamı tehir etmiş, yatsıyı acele kılmıştır. Ben de öyle sanıyorum demiştir. İbn Seyyidin Nas hadisin ravisi ondan murat ne olduğunu e, herkesten iyi bilir. İsterse Ebu Şasa cemen söylemiş olsun demiştir. Mamafi buradaki ravinin e, bir zannından ibarettir. Ravi rivayet ettiği e, herkesten iyi bilir sözü ravi tarafından e, bir tefsir yapıldığı zaman söylenir ve zaten söz götürür bir davadır. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Nice fıkıh nakledenler vardır ki kendilerinden daha fakih olanlar rivayet eder. Yani bir sözü, hadisi birisi nakleder, çok iyi nakleder ama onu anlamakta onu dinleyen daha fakih olabilir anlamında. Kendilerinden daha fakih olanlar da olanlardan rivayet ederler. Hadisi bu davanın umumiliğini reddeder. Evet. İmam Nesai'nin İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet ettiği asıl hadiste e, bu tevil açıktır. Hadis şudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le birlikte Medine'de sekiz defa namazı cem suretiyle ve yine başka bir defada da yedi defa namazı e, cem suretiyle kıldım. Öğleyi geciktirdi, ikindiyi e, acele kıldı ve akşam namazını geciktirdi, yatsıyı acele kıldı. Nesai'nin rivayet edilen hadisin e, metninin görmeyip bu tevili zayıf e, çıkarmaya çalışması hak, hakikaten şa şayanı hayrettir. Usulü fıkıh e, ona göre mu, mutlakla mukayyedin hüküm ve hadisleri bir olur ve itlak takyit hüküm, hükmünde bulunursa bil ittifak mutlak mukayyet üzerine hamlolunur. Nitekim burada Burada da öyledir. Binaenaleyh mutlak rivayet mukayyet olan rivayete hamlolur. Bazıları İbn Abbas radıyallahu anh'ın ümmetine güçlük çıkarmamayı murat etmiştir demesi bu sureten cemi zayıflatır. Çünkü bunda e, güçlük vardır demek istemişse de bu itiraz varit değildir. Zira sureten cem elbette namazları vaktinde kılmaktan da daha kolaydır. Bunda iki namaz için bir abdest, bir e, hazırlık ve camiye bir defa gitmek gibi kolaylıklar vardır. Vaktinde kılınan namazlarda bu kolaylık yoktur. Binaenaleyh elbette kula daha hafif gelir. Ev, evvelde evinde yerinde olanların, yani hazarda olanların yolcuya yani misafire kıyas etmek ise bir vehimden ibarettir. Çünkü asılda yani yolculuk hakkında illet meşakkati seferdir. Ferde ise, teferruatta ise bu yoktur. Bilhassa cemi takdimde böyle tehlike vardır. Bunu yapanın e, hali şu ayeti kerimede beyan buyurulmuştur. Buyur, o, beyan buyurulan hale benzemektedir. Halbuki onlar iyi bir iş yaptıklarını sanırlar. Çünkü vaktinden evvel e, kılınacak olan bu namaza delalet edecek bir delil yoktur. Şimdi e, bu cemle ilgili konu fıkıh alimlerinde şöyledir. E, Şafilere göre, Hanbelilere göre ve Malikilere göre yolcu olan kişi e, yolculuğa çıkarsa, misafir yani seferi olursa namazlardan öğle ile ikindiyi, e, akşamla yatsıyı cem edebilir. Şafilere göre öğle namazını vaktinden geçirip ikindi namazından önce, ikindi vaktinden önce kılarsa buna cem-i tehir. Yok eğer ikindiyi öne alıp öğle namazının farzını kılınca vaktinden evvel hemen arkası